Sıklıkla internette bir Türkçe bilgi görmediğim için konsolda Black Desert performans ayarlarını sizlerle paylaşmak istedim. Menü zaten İngilizce ama Türkçe olarak sizlerle paylaşacağım. Öncelikle PlayStation beş veyahut da Xbox e, X serisi yeni konsollara sahipseniz bu ayarları yapmanıza pek gerek yok. Zaten hiçbir sorun yaşamazsınız. Fakat P S dört ve Xbox e, bir önceki serisinden Xbox S gibi modellere sahipseniz performans için yapmanız gereken birkaç ayar var. Mesela öncelikle Performance Setting bölümünden bunları tek tek sizinle paylaşayım. Ee, iyi bir oyun deneyimi yaşamak için gerek lag, gerek donma, gerek görünmez duvarlar, duvarlar gibi bir e, sıkıntı yaşamamak için bunlara biraz da olsa ihtiyaç var. Performance Settings bölümünde karakter optimizasyon on yapın ve ideal olan on rakamını seçin. Bunun anlamı şu. Bulunduğunuz ortamda eğer ondan fazla oyuncu varsa oyuncuların hepsini gizler. Ne kadar çok oyuncuyla karşı karşıya gelirseniz ki dünya bossları veyahut da e, mini bosslar ve herhangi bir etkinlikte bir araya geldiğiniz zaman çok ciddi bir kasmaya sebebiyet verir. O yüzden bunu kapatmakta yarar var. Bunu ben aslında evet e, kapatacaktım ama neyse bu açık kalsın. Hemen bakalım. Atakları bunu kapatın. Hasar vurduğunuz zaman vurduğunuz hasarda bazen güç değerlerini gösterir. Bunda ise bizde kritik, immune, e, blok şeklinde yazılar karşımıza çıkıyor. Onları çıkarmasına gerek yok. Kapatmamıza yarar var. Bu bu aralar çalışmıyor. Ama bu da bir iş yükü. Her oyuncunun üzerinde bir kıyafet var. Bu kıyafeti gizlemeye yarıyor. Mesela gördüğünüz gibi benim karakterin üzerinde bir kıyafet var. Normalde herkesin kıyafeti farklıdır. Biriyle karşılaştığınız zaman PlayStation, grafik kartı ya da işlemcisi bir işlem yaparak bu kıyafeti göstermeye çalışır. Bana sorarsanız gerek yok. Bunda da bir iş yükü. İlk bölümde yapacaklarınız bunlar. Sonra Display Setting. Bunların hepsini mümkünse on yapın. Bu e, karşınızdaki oyuncunun, genellikle oyuncu olarak maceracı, adventure zaten kullandığı yeteneklerin skill'lerini kapatıyor. Eğer açık olursa inanılmaz derecede bu sıkıntı yaratabilir. E, zaten sistem bazen gösteriyor, bazen göstermiyor ama siz kapatın. Sıkıntı yaşamamış olursunuz. Aynı zamanda bazı canavarlar diye tabir edeyim, N P C'ler, moblar, onlardan çıkacak olan kan efektleri, e, benzer efektler, bunları da kapatın.
Efekte zaten gammayı en son alabilirsiniz. Bununla ilgili bir durum yok. Bu Camera Vision, ya normalde bunu sıfır olarak seçmemiz söyleniyor. Farkındaysanız şu anda ekran gitgide yaklaşıyor. Ne kadar yakın olursanız, e, o kadar iyi performansla oynayacağınız söylenmekte ki bu Black Desert tarafından da söylüyor. Çok uzakta değil ama ben biraz kuş bakışı tarzı çekim oyun oynadığım için ideal olarak elli elli iki bandında tutulabilir. Şimdi ses olarak sesle ne alakası var diyeceksiniz ama oyunun içerisindeki her skill'de, öldüğünde, yere düştüğünde, bazen özel bir yetenek kullandığınız zaman karakterinizin öfke çığlığı dediğimiz bir olay ortaya çıkıyor ve bu da tabii ki yazılımsal olarak bir işlem demektir. Müzik belki kalabilir sabit ama overall volume mümkünse altta tutun. Karakterin vurduğunda çıkardığı ses. Mesela çığlık atması. Mesela sesimi biraz daha açarsam demek istediğimi daha rahat duyabilirsiniz. Hatta benim kuş bakışı moduma geçeyim. Hı. Mesela bağırması, çığlık gibi bunlar bir efekttir. Üç boyutlu ve çok güzel efektler. Evet ama bununla da bazen etkileyebiliyor. Performans için bunları da kısmakta yarar var. İdeal olan benim her zaman söyleyebileceğim otuz sekiz otuz dokuz bandı olabilir. General Setting. Burada da isminizi gizleyin. Yani görünüyor olmasına pek gerek yok. Mesela burada, ee, isminiz, guildinizin ismi, aile isminiz, nerede nasıl bir başarıya sahipsiniz gibi böyle bilgiler var. Bunlar işte ekranda olması bile sonuçta bir grafik ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Bir işleme gerek duyuyor. O yüzden kapatmakta yarar var. Bunlar standart kalsın. Bu karşınızdaki bir oyuncu ya da rakipteki bilgileri de görmenizi sağladığı için açık kalsın. Bunları hiç ellemeyin zaten. Attack Decisions zaten ilk başta kapatmıştık. Off kalıyor. Bu son gelen güncellemede Defense Icon açık geliyor. Bunu kapatın. Bu şu anlama geliyor. Mesela bakın karakterimin sağ üst köşesinde şu an guard işareti çıktı. Şu anda güçlü süper armor dediğimiz işaret çıktı.
Farklı karakterler. Bunlar bende çıkıyor ama açık olduğu zaman karşımdaki oyuncularda da görünüyor bunlar. Aslında güzel bir şey. Karşındaki oyuncunun o an süper armor'da mı olduğunu, sarsılmaz dediğimiz hiçbir işlem, e, isabet işaret, e, isabet olmayan bir durumda mı olduğunu hepsini görebiliyorum. Ama bunlar hele ki üç beş kişilik bir gruplansanız, mesela bazen partiyle spotlarda grind yapabiliyorsunuz. Ve bu devamlı çıkması demek inanılmaz bir işlem hacmi demek. Buna da gerek yok. Ve dediğim gibi eğer PlayStation beş veyahut da üstü bir Xbox dosya konsola sahipseniz bence açın. Eğlenceli de olur. Fair, peri. Her karakterinizin bir perisi var. Bakın benim yanımda uçuşuyor. Eşimin de ismini koymuşum zaten. Bu peri sizinle her yere hareket ediyor. Etrafınıza dönüyor. Bazen gösteriler yapıyor. Değişik değişik şeyler yapıyor. Şöyle bakayım. Buradan daha rahat görebilecek miyim? Evet. Hı. Yani bu tabii ki işlemciyi yoran bir şey. Performans düzeltmesi bakımından Black Desert e, çok ciddi atılımlar yapıyor. Ve olası olarak performansı etkileyecek her şeyi kapatmaya olanak sağlıyor. Hani üst level kullanıcılar için, yani konsol kullanıcılar için de açık kalsın diye bir seçenek sunmuş. Hide yapın. Sonraki e, Notification zaten. Bu da aynı şekilde sadece sizin ihtiyacınız olan açık kalacak şekilde olsun. Bu zaten şu. Az önce bilmiyorum gördünüz mü? Ekranın en üst kat, e, tarafında bir uyarılar çıkar. İşlem uyarıları. Mesela biri eşya bastığı zaman başarılıysa, hatalıysa ya da markete bir eşya eklendiği zaman yeni bir şey. Biri at doğduğu zaman güvenli bölgeye giriş çıkışlarınızda gelen uyarı. Fitness leveli atladığınız zaman, yani karakterinizin koşturması veya diğer e, ağırlık taşıması, yemek yemesi gibi durumlarda level atladığınız zaman uyarılar çıkıyor. Level atladın, şu kadar bonus kazandığın şeklinde. Savaş bölgeleri, Guild savaşı. Ya bunlar her seferinde ekranınıza bir uyarı geliyor. Dolayısıyla veri akışı sağlayan bir işlem. Hiç gerek yok. Sizin için önemli olan ne? Mesela ben item biri düşürdüğü zaman yüksek item veyahut da ben görmeyi isterim. Yüksek e, strong dediğimiz güçlü canavarlar çıktığı zaman uyarı vermesi güzel bir şey. Çünkü ondan güzel itemler düşeceği için onu da görmeyi isterim. Guild savaşı e, tabii ki olması gereken güvenli bölge çıkışları, giriş çıkış. Ben bunları açtım.
Ee, biri aynı şekilde, e, at olarak da bu galiba. Evet, iyi bir at doğduğu zaman onu da bilmek isterim. Bazen rüya atı doğduğu zaman kim o başarıyı sağladı da bilmek isterim. Diğerlerini de kapatmış durumdayım. Dilde bir şey yok zaten. Crossplay ne yazık ki açık olacak bir şey, onu ellemiyorum. Bu hassas bölüm. Oyun ilk orijinalinde geldiği zaman bu her zaman yirmi ya da otuzdadır. Bunun anlamı karakterin verdiği bir özel efektler var. Bakayım inşallah bende kasmaz. P S dört kullanıcısıyım ama S S D'ye sahibi. Mesela altmış beş yaptım. Mesela ekranın sallanması, farkındaysanız ileri geri gitmesi. Bakın yaptığım zaman böyle darbe hissiyatı vurması. Ekranda bir anda sallanıyor. Şu an olduğu gibi. Yani bunlar çok ciddi bir, e, ekran kartı yemiyor. Yani hiç tarifi bile yapılamaz. Kesinlikle ve kesinlikle buna ihtiyacımız yok. Kapatın. Sıfıra çekin. Zaten yüksek F P S almak için buna ihtiyaç olan bir şey. Şu anda o efektler yok. Ama en azından daha iyi bir performans sağlayabilir. Bir sonrakine geçelim bakalım. Burada söyleyecek olduğum... Ya bunlar da birçok kullanıcı kapatıyor ama şu anda ben kapatmanıza gerek yok diyorum. O kadar aman aman değil. Sadece görevden göreve bir noktadan gider, bir noktaya giderken yol çizmenize, e, haritada yer işaretlemenizi sağlayan bir şey. Hiç değiştirmeye gerek yok. Ne yapmışım? Hı. Kampları gizleyin. Birçok oyuncunun kampları açıktır. Hiç gerek yok onda. Onu da kapatın. Kamplarını görseniz ne olur, görmeseniz ne olur. Bakalım burada başka başka bunlara ihtiyaç yok performans için. Performansla ilgili bunlara da ihtiyacınız yok. İlerleyen videolarda bunlarla ilgili de tüm menünün neyin ne işe yaradığını zaten paylaşırım. Bir de farklılık olarak birçok arkadaşım denedi. Ben de denedim ve gerçekten başarılı olduğunu düşündüm. Yeni eklenen menülerimizden biri Setting, Edit menüde bulunduğumuz ekrandaki, e, bütün ayarları, her şeyi değiştirebilmemizi, düzenlememizi yarayan bir şey bu. Birçok kişi chat'i kapatıyor. Çünkü en aktif internet bakımından veri trafiğinin olduğu, ping'in yüksek olduğu, veri trafiğinin olduğu yer. Ping kapalı. Özür dilerim, chat kapalı. Kapattığınız zaman zaten chat'i görmezsiniz. Orada bir veri akışı olmaz. Bu da sizin internet olarak gecikmelerinize sebebiyet vermez. Bu şekilde rahat bir şekilde P S dörtte de olsa yüksek performanslı oyun sağlayabilirsiniz.
Ya da dediğim gibi Xbox'ta. Hareket hacmi bu şekilde. Teşekkür ederim izlemiş olduğunuz için. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şayet yaşadığınız farklı bir sıkıntı olursa da yazarsanız elimden geldiğince size de yardımcı olurum.